Tarihi ve doğal güzellikleriyle ünlü bir şehirdir İstanbul. iki bin yılını geride bırakmaya hazırlanan İstanbul biraz tatil, biraz da güzel havanın etkisiyle vatandaşlar yine sokaklara döküldü. Bu son günde sokakları gezen flash haber kameraları yeni yıldaki şoför adaylarını yakaladı.
Yeni yıla girerken bu görmüş olduğunuz pistteki şoför adayları ustayım diyenlere nasihatler gönderdi.
Alkollü araç kullanmamalarını, kırmızı ışıklarda geçmemelerini.
İlk önce çok dikkat etmelerini isterim. Alkollü trafiğe çıkmamalarını tavsiye ederim. Yani bütün kurallara uymalarını isterim.
Nasıl yetişiyorsun sen oraya pedallara bakayım?
Altına minder koymuş.
Nasıl şoförlük?
İyi.
Ne zamandır kullanıyorsun?
Bayağı bilmiyorum ki. Bayağı oldu.
Bayağı oldu. E peki sen şoför abilerine ne söylemek istersin yeni yılda?
Başarılar diliyorum. Yeni yılını kutluyorum.
Daha dikkatli olmalarını söylerim yani acemi olanlar çıkmasın. Ben kendime güvenmiyorum, çıkmıyorum.
Ülkelerinden uzak bir şekilde İstanbul'un tarihi yerlerini gezen turistlerden bir de yeni yıl mesajı geldi.
From the New Year.
For, for the new year.
Barış, sevgi ve birlik bekliyorum.
Oh, I just hope it's going to be a happy.
Yeni yılın mutlu geçmesini, benim için mutluluk ve dayanışma dolu bir yıl olmasını diliyorum.
So I'm absolutely thrilled to be here. So we'll be making some New Year's resolutions.
Yeni yılın hediyesiydi bana İstanbul'a gelmek. Bugün belki de hayatımda yeni değişimler olacak. Herkese mutluluklar.
Milyonlarca insanı bünyesinde barındıran koca şehir İstanbul, herkes gibi yeni yıl hazırlıklarını yaptı ve iki bin bir yılını beklemeye başladı.